Medyacı TV'den herkese iyi günler. Bundan sonra Medyacı TV'de haftada bir gün birlikte olacağız. Hangi gün olduğunu ben de bilmiyorum. Ona birlikte karar vereceğiz. Medyacı TV'de Mehmet Yazıcı İle Gündem başlıklı bir program yapacağız. Haftada bir gün dediğim gibi siyaset konuşacağız. Samsun'un gündemini konuşacağız. Konuklarımız olacak. Zaman zaman sizleri de buraya alacağız. Çok renkli bir program olacak eminim. Samsun'un yeni vekillerini konuşacağız dedik. Samsun'un 14 Mayıs seçimlerinden sonra 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimlerinden sonra artık yeni bir parlamentoda Samsun'u temsil edecek olan yeni vekillerimiz var. Değişenler de var, değişmeyenler de var. Onlarla ilgili konuklar, onları da konuk edeceğiz zaman zaman. Ama Samsun'un sorunlarını masaya yatıracağız ve çözüm yolları arayacağız hep beraber. Medyacı TV'den size biraz bilgi vereyim isterseniz. Medyacı TV Genel Yayın Yönetmenimiz Bengül Alkan, Sanat Sarmalı'ndan tanıyoruz kendisini. Gerçekten çok uzun soluklu bir program oldu Sanat Sarmalı. Kaç program yaptınız?
90.
90 program. Yani dile kolay. 90 Sanat Sarmalı programı yaptı çeşitli kanallarda. Şimdi artık Bengül Alkan Sanat Sarmalı'nı, o sarmalı biraz daha büyüttü ve şu an Medyacı TV'nin hem sahibi konumunda hem genel yayın yönetmeni konumunda. Ben de Medyacı TV'nin yayın danışmanlığını seve seve kabul ettim, üstlendim. Medyacı TV'nin genel yayın danışmanlığını yapacağım ve bana fikrimi sorarsa söyleyeceğim açıkçası. Kenan Koç abimiz var, o da burada. O her işi yapacak, malum bugüne kadar olduğu gibi. Kendisine de bu işte başarılı. Kaç kitabınız vardı Kenan Hoca? 5 kitabınız var. 5 kitabın sahibi Kenan Koç. Bengül Alkan ikinci kitabını hazırlıyor şu anda. İlkinin adı neydi? Kapı. İkincisi?
Çekmeceler.
Çekmeceler. Merakla bekliyoruz ikinci kitabını Bengül Alkan'ın da. Medyacı TV'ye yeni yayın hayatta başarılar diliyoruz. Eminim çok güzel şeyler yapacaklar. Biz de bütün genç girişimcilerin yanında olduğumuz gibi sevgili Bengül Alkan'ın da Medyacı TV'nin de yanındayız. Teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.